İyi oldu ineği satmamız Hüsnü. 2 günde bahçenin canını okumuştu vallahi.
Sadece bahçeli mi Suat? Hepimizin canını okun namussuz ya.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Baba.
Ne?
Yaklaş yaklaş.
Ha. Ha.
Kaç paraya okuttun ineği? Delikanlı gibi söyle ama.
Sana ne lan? Sana ne?
Oho!
Ayıp ama baba. Bizden mi gizleyeceksin ya?
Delilerin zoruna bak ya. 40 yılın başı havadan 3 kuruş geçti elimize. Bıraksan atlayacaklar üstüne ya.
Fırsat düşkünü bunlar baba ya. Yağmacı ikisi de.
Abla yavaş gel.
Baba, o amca nereye götürdü ineğimizi?
Otlağına götürdü kızım, çiftliğine. Buna da her şeyi 5 defa söylüyoruz. Suat habire ineği soruyor. Ne olacak bu böyle?
Çocuk işte Hüsnü. Çok sevmiş de ineği ondandır. Unutur bir iki güne. Değil mi güzel kızım benim? Ha?
Çok özledim ben ineği anne.
Oo.
Ay nesini özlersiz o pis hayvanın ya.
Arife hala evlendi, bu kadar muhabbeti olmadı. Ne inekmiş be.
Ay ettiği lafa bak.
A, doğru söylüyor ama.
Hı?
Ayıp lan ayıp. Nasıl lafı öyle? Aile büyüğünüz o sizin.
Kim? İnek mi?
Arife halan eşek sıpası. Arife halan. Arife halan.
Ya baba. Bak hazır paran da var. Bizim şu okul gezisine bilet ver ya.
Ne gezisiymiş bu?
Uludağ. Önümüzdeki ay gidiliyor. 2 gece 3 gün.
Sırf öğrenciler değil ama hocalar da geliyor.
3 gün kafa dinlersiniz. Fena mı ya?
Baba iyi fikirmiş ya. 3 gün 3 gündür yani.
Durun bakalım, durun durun. Kaç paraymış bu gezi?
Adam başı 150 lira.
Vallahi.
Toplamda 300 yani.
Aa.
Sen ona yuvarlak hesap 400 de. Yanımızda da olsun biraz değil mi?
Tabii tabii. <laughs> Ha, hiç güleceğim yoktu akşam akşam ya. Vallahi bunlar adamı <laughs> öldürürler ya. Allah Allah ya.
Şeytan tüyü var ikisinde de değil mi?
<laughs> Var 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 tabii. Stand-upçı mısınız oğlum siz? <laughs>
Nereden çıktı bu neşe ya?
Ha veriyorsun değil mi ama gidiyorum dedi değil mi?
Vermiyorum oğlum. Alt tarafı uydurup bir inek sattık. Sürü satmadık. Yok para mara. Birazcık dayanın. İstanbul'a kar yağar, takılırsınız bizim sokakta. Ayağınızın altına da birer torba tanesi 5 kuruştan. Ayağınıza birer korniş. Onlar da evde var. Bir aşağı bir yukarı kayar durursunuz.
Of ya.
Of ya.
Ofluyorlar ya. Bir de ofluyorlar ya. Bozuk para istiyorlar sanki yüzsüzler ya.
Ama ne?
Baba, inek ne zaman geri gelecek?
Bir bu sağlam kalmıştı, bunu da kaybettik Suat. İnekle bozdu kız kafayı. Of kızım of. Gitti kızım inek, gitti artık gitti.